Anne, burada kaslı şimdi bulalım mı?
Bulalım anneciğim. Tamam, bekle bir dakika. Bu masal kahramanlarına da bakalım. Bak. Bunlara da bakalım. Bak çizmeli kedi var. Şirek'le şey var bakın. Fiona.
Ben
Fiona mıydı? Fiona.
Aa, Keloğlan. Keloğlan ben.
Keloğlan var. Mickey Mouse'la Minnie Mouse var.
Anne bu ne? Anne bu ne?
Ama Ece'nin suratını çek.
Anne. Sünger Bob'un arkadaşı. Yürüme seni da.
Hayır, vurma. Bakın Sünger Bob'un arkadaşı var burada. Bunun adı neydi?
Evet bak. Evet.
Bakın Mickey Mouse var. Minnie Mouse var. Temel Reis var. Gelin bakın. Temel Reis'le Safinaz var.
Bunu ben bilmiyorum.
Bu işte ıspanak yediği zaman güçleniyordu ya. O, bunun çizgi filmini size izletirim. Gelin. Aa bak Hacivat'la Karagöz varmış ama Karagöz'ü mü Hacivat'ı mı koparmışlar buradan.
Ece binecek mi?
Nasrettin Hoca var. Keloğlan. Şu kim bilmiyorum.
Anne ben böyle çaylardan korkmaya başladım.
Niye canım? Niye korkuyorsun?
Olan.
Bak Alaaddin var. Sihirli lambasını tutuyor.
Anne.
Bak.
Bana.
Alaaddin'in sihirli lambası.
Baba.
Niloya ile Tospikler var.
Taşık
Niloya var, Mete var.
Dede burada bak.
Bakın Pepe ile Bebe var.
Anne.
Ece'ye bak Ece'ye.
Şey dursana.
Ece.
Anne.
Tospi'ye mi bindi?
Anne. Gel.
Çok güzeller.
Lütfen lan buraya gelir misin?
Evet, onlar da Mehter takımı.
Anne gel. Sana bir şey göstermek istiyorum.
Bak şunun karşısında da kesin Sünger Bob vardı. Resmen koparıp çalmışlar orada.
Sünger Bob'un arkadaşının adı Frederick.
Frederick mi? Tamam, Frederick.
Göbüşü de böyle.
Süper. Ay çok güzelmiş bakın.
Bunlardan korkuyor mu?
Çok güzel.
Bunu senin içini merak ettim.
Oranın içi yok ama bak şurada şirinlerin evlerine girebilirsiniz bence.
Hadi bak. Şuraya bineceğim.
Gel. Gelin hadi.
Hadi ben eşeğe bineceğim.
Bak şirinlerin evine girebilirsiniz işte.
Ben domuza bineceğim. Aa,
O inek anneciğim.
mantarın içi çok güzel.
Evet.
Abi gölgeleri dövmeye gidelim mi?